Evet değerli izleyicilerim. Biraz bekleyelim. Toplansınlar. Herkese hayırlı bir hafta sonu, hayırlı bir hafta diliyorum. Herkese hayırlı bir hafta sonu ve hayırlı bir hafta diliyorum. Umarım iyisinizdir. Herkese selam. Teşekkür ederim, sağ olun. Selam arkadaşlar, herkese selam. Teşekkür ederim Eser Yeşilova. Selam Mir Mir, selam sana da. Arkadaşlar inşallah şarkım daha da güzel olacak. KBB'ye kulak burun boğaza gideceğim. Ses tellerimde sanatçı gibi olduğum için, sanatçı olduğum için, sesimi kullandığım için bir sıkıntı olmuş olabilir, nodül oluşmuş olabilir. Ses tellerime baktıracağım. KBB'den randevu aldım işte. İnşallah daha iyi olacak şarkım. Nazmi Özdemir selam demiş. Ona da selam gönderelim. Şarkımı beğendiniz mi arkadaşlar? Tamam, sigarayı söndürüyorum. 11 kişi olduk arkadaşlar. Tamam, içmiyorum. Özür dilerim. Gay değilim arkadaşlar ya.